Üzerinde konuşulması gereken bir şey. Tabii bunun arka planında Gılgamışlar vesaire ya da işte Milton'lar daha sonra çıkıyor, bir sürü şey. Doğu'da da Batı'da da bunun edebi gelenek var.
Servet-i Fünun ve e, mitoloji meselesi ya da belki özelde Tevfik Fikret ve mitoloji ya da Cenab Şahabettin e, ve Tevfik Fikret ikisinin o mitsel şiirlerini değerlendiren bir yazı herhalde daha iyi olur e, düşüncesi biraz daha pekişti.
Görsel kültürün zaten durumu belli. Yani yazılı kültür eleştirisi olarak geliyor. Yazılı kültürü yok sayması mümkün değil dolayısıyla. Fakat yazılı e, kültürün ürünü olan şiirlerin görsel kültürü meşru görmüyorlar.
Yani onu mesela Cenabı seksenlere ve Hilmi Yavuz'a getirebiliriz. E, Fikret'i de Mehmet Akif, e, Nazım Hikmet de aslında aynı damar üzerinden gidiyor. İsmet Özel'e getirebiliriz. Bir de Aydın e, tipolojisi üzerinden bu şekilde giderse bence ilgi çekici bir yazı olur.
Oyuna doymayan çocuk diyor ya Freud e, sanatçılara. Dünyaya duyduğu merak üzerinden de motivasyonunu, üretmenin kökenini doyumsuzluk üzerinden tanımlıyor. Şairlere çok yakışan bir tanım olarak söylüyorum. Aslında bu sanatçı mitine buradan yaklaşabiliriz.
İlham ise kesinlikle insanın herhangi bir çabası olmadan meydana gelmesi gerekiyor. İlhamla keşif arasındaki ince çizgi o. Yani bugün biz şiir yazarken de sanki biraz keşife yakın duruyormuşuz gibi geliyor bana.
Ben bunu genç şairin bir dönüşüm aşaması olarak okuyorum. Ee, şöyle bir durum söz konusu. Genelleyici ya da kapsayıcı yargılara ulaş, ulaşmak istediğim zannedilebilir. Fakat esasen değişmeyen şeyi irdelemek istiyorum ben.
Benim aklımda büyük şair, büyük kutsallık konusu değil de ben büyük şair mitinin e, yıkıldığını düşünüyorum bu çağda.
Kutsallık mı?